Clownfield iki bin kırk iki. Ha şey, Battlefield'la dalga geçmek ya, bir de şey de çok hoşuma gidiyor ya. Yani artık bazı gencolar böyle Unreal'da, Unity'de falan oyun yapmakta o kadar gelişti ki sadece bir takım oyunlarla dalga geçmek için oyun yapabiliyorlar ya. Parodi oyunlar da yapabiliyorlar artık. Bu şimdi Reddit'lerde falan şey diye yayılmıştır. Arkadaşlar Battlefield alacağınıza bunu alın daha iyi filan diye. Al işte. Harika, muhteşem. Gerçek bir military shooter. Muhteşem, harika.